Kul olmak kadar büyük makam var mı ya? İsra suresinin ilk ayetini okuyun. Ne diyor Allah'ımız oradan? Bir gece diyor kulumuzu, kulumuzu aldık. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdük. Bak kulumuz diyor. Abd kelimesi geçiyor. Muhammed'i demiyor, Habibimi demiyor, peygamberimi demiyor. Abd diyor. Niye orada abd kelimesi yazıyor biliyor musun? Çünkü Rabbimiz miraca çıktığı gece Allah'ımızla görüştüğünde dedi ki Allah'ımız ona ya Muhammed, ey Habibim, ne istiyorsan iste bugün benden dedi. Peygamberimiz dedi ki ya Rabbi kulun olmak istiyor. Tamam dedi. İşte o ayet bu yüzden kulumuz diye indi. Kul olmaya gayret edin. Allah'ın emirlerine yapışın. Allah'ın düzenine göre yaşayın. Bu Kur'an'a göre yaşayın. Şeriata göre yaşayın. Muhammed Mustafa'nın ilkelerine göre yaşayın. Onun yaptığı ilke ve inkılaplara göre yaşayın. Yeryüzüne gelmiş en büyük devrimci Muhammed Mustafa'dır. Milleti küfürden, karanlıktan, cahillikten aldı. İnsan ve kul makamına çıkarttı. Ona göre yaşayın. Muhammed Mustafa'nın izinden ayrılmayın. Yegane önderimiz, komutanımız, her şeyimiz o bizim. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Biz onun ümmetiyiz ve Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Kim kimin askeri olmak istiyorsa istesin. Biz Muhammed Mustafa'nın askerleriyiz. Allah şefaatine bizi nail eylesin. El Fatiha.